Aynen aynen. Grev hakkımız, söke söke alırız.
Mersin Akkuyu Nükleer Santrali'nde Promete Limite şirketinde çalışıyoruz. 3 aydır maaşımızı alamamışız. Eve götürecek ekmeğimiz kalmamış, kredilerimiz dayanmış, dayanacak gücümüz kalmadı. Artık bu saatten sonra ne yapacağımızı bilemiyoruz.
3 aydır burada maaşı bekliyoruz. Vermiyorlar bizi, tatil yapıyor, yapıp burada bırakıyorlar.
3 aydır para alamıyoruz. Şikayetçiyiz. Yetkililere sesleniyoruz.
Mersin Akkuyu'da Promete şirketinde çalışmaktayız. 3 aydır maaşımızı alamadık. Yol paramız yine yok. Çocuklar aç evde.
3 aydan beri maaşımızı alamıyoruz.
Aralık ayı maaşı bile duruyor ya. Aralık ayı maaşı.
Hakkımızı istiyoruz.
Paramızı istiyoruz abi.
Paramızı istiyoruz. Paramızı istiyoruz.
Paramızı istiyoruz. Mağduruz.
Biz işçiyiz, emekçiyiz, köle değiliz biz burada.
Dayanacak gücümüz kalmadı artık.
3 aydan